Kamil var.
Bir düşman kaldı.
Abi.
Bir düşman kaldı.
Oh! Oh!
Senin yasını tutalım.
Sen ne ara öldün lan ya?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son
Öl artık be abi. Kaç kere vuracağım amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane Kamil var oldum ya.
Spike B'de düştü.
Reyna önünde.
Çok oynuyorsun sen be ya.
Şey atacak. Oğlum, zıplamaya mı çalışıyor?
Oğlum ne yapıyorsun ya? Seni vursana.
Atayım mı buraya smoke?
Hepsine vurmuşum.
Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat. Tam kafadan.
O ne?
Burası.
Bir düşman kaldı.
Ultim Spike burada.
Spike B'de düştü.
Helal Jet. Jipali. Sen Spartaküs müsün?
Bari. Bari.
Çocuğa ağır geldi galiba.
Bakın şimdi görüş kısıtlanıyor. Çekilin yolumdan.
On your knees!
Son anda birini aldım.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Abi oğlum be.
Spike A'da düştü.
Biri var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Daha ateşe basamadan öldüm.
Yoru da AFK.
Son 30 saniye.
Wrong.
Vurdu onu ya.
Tekini aldım ben.
Bir düşman kaldı.
Hemen önünde.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Ben bıçak atmak istedim.
Yağmur yağıyor.
Alsana.
Burada birileri.
Acıdı mı?
Ortada düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Yine ya basma şuna.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Bak. Aa adama bak. Geleceğe dönüş gibi oldu. Nereye ışınlandı acaba ama? Ne olmaz? Bassana Q'nu.
Spike B'de düştü.
Ben çektim oradan o.
Yakıştı.
Şey yapmıyor. Kör atmışsın kanka.
Birden fazla düşman görüldü. Göz.
Spike B'de.
Bir düşman kaldı.
Uğur da burada. Uğur'dan göremedim yemin ediyorum. Tam oraya baktım, Uğur vardı önümde.
Güzel ya.
Nerede abi bu adamlar?
Burası.
Nerede?
Bir de arkam var.
Bak abi. Allah ya Rabbi ya.
Tüh.
Delireceğim ya.
Arkam var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaz.
Al işte beni de öyle arkamdan vurdu.
Spike A'da düştü.
Oo. Evet. <coughs> Olsun ya. Şeyin sağ olsun.
Burası.
A'da düşman görüldü.
Orada.
Kör oldum abi.
Geri oyun.
Burası.
Helal. Aa, reload yapıyordun o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapalım?
Hadi ama.
Spike A'da düştü.
Seyit alır bunlar abi. Silaha bak lan.
Spike bende.
Silahı var lan. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Wow. Oh.
Senin.
Görüş kısıtlanıyor.
Şey yaptı ya, bıçak attı ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Şimdi ben oraya çok fena atak atarım.
Düşman görüldü.
Yerde kal. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
İleri bir gölge at. Bak abi.
Burası.
Ay hep adamlar arkadan bir yerden vuruyor ya.
Çavuğu var.
Spike yerinde.
Gelemiyor.
Şey sağında.
Ne yapıyor bu?
Sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lazım. Yapma be.
Niye oğlum böyle bir şey yapıyor? Bak abi hep beni var ya yemin ediyorum. Saçma şekilde
Bir düşman kaldı.
görmediğim yerden.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum Seyit.
Spike B'de düştü.
At ona Belas Keralı. Aman kara boynuzları var bunun. Lar olsun. Şeye benziyor bu lan. Van Gölü canavarına. Siyah tarzı. Buradaydı az önce.
Spike bende. Anlamsız bir son.
Ananı sikeyim. Ne çıktı öyle boynuzlu kırmızı bir şey?
Belak Kerem.
O Belas Kerala. Belas. Belay mıydı bu? Bela mıydı?
O.
Helal.
Bir dakika
Helal.
Burası.
Zart vur.
buraya bak.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da önünde ya.
Ah! Ah!
Hayır bekle.
Ay!
Evet.
İyi ki ölmedim ya.
Hayır be.
Amin.
Görüş.
At sikeyim ulti. Yeter. At.
Eğil. Ultim hazır.
Vur onu reis.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Spike taşıyıcımız
Çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Aynı yerdeymiş.
Tamam bastım.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Adamlar resmen bildiğin kılçıksız sikti bizi amına koyayım.
Burası.
Biz B'ye girelim B'ye.
Gerçekten.
Burası.
Spike yerinde.
Allah. Olduğum yerde iki tane adam var amına koyayım ya.
Burası.
Sıradaki gelsin.
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi oğlum alın şunları ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri 127 abi.
Gözlere dikkat. Dikkat.
Evet, çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Hadi Uğur. Şarjör. İnanmıyorum ya.
Yok böyle bir şey ya.
Kaldım şimdi abi.
Koyayım anasının içine bunu, ne yapayım?
Sağdan gidelim.
Şimdi ben buraya bir kör atacağım, siz sağdan gidin. Onlar burada bir yerde.
Burası.
Ne görecekler ki?
Hop yukarı.
Aa burada da
A'da düşman görüldü.
Spike yerinde.
Oha bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
İkisi de orada var.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hadi bir tane bir mermiye daha anası. B'ye gidecek. Verdi. Evet, kör et onu.
Yakar. Hop dikkat.
Tamam çözemem.
Çift.
Helal oğlum. Helal.
Oh mola.
Helal reis.
Patlama lan.
Lan! O kadar.
Son sayı.
Bunu da alalım. Sonra içmeye
Açsana bana abi.
Bunu da alın bakalım.
gidiyoruz bak.
Hepinize sonra parmak atarım.
Teçhizat lazım.
Şurada sağda bir tane yavşak var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan vurdu beni.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Bu ibine.
Çok geç.
Biri de burada abi. Solunda.
Kanka canı yok onun bu arada. Fazla.
Dikkat.
Oo. Helal be oğlum.
Boşuna yorulmasaydık keşke.
Saldıranlar kazandı.
Helal helal.
Bu bitti. Sıradaki yük kal.
Not be.